Kağıtlar varsa satarım, ondan sonra yeni alırım veyahut da ki hazırdaki paradan kullanırım.
Alacaklarını zaten şey yapıyorsun yani. Anladım, anladım.
Ya kesinlikle Panikle mal satılmaz.
Yani şu an ama diyorsun panikle sakın mal.
Panikle sattın mı malını kaptırdın demektir.
Yani küçük yatırımcıyı dökerler burada.
Abi tabii. Sattım.
Yani duydunuz hocam, panik olmayın diyor.
Eğer benim kadar Türkiye'de gayret eden olsaydı o bilenlerden, eskilerden Türkiye'de fakir kalmazdı.
Hocam diyor
Kağıtlar varsa satarım, ondan sonra yeni alırım veyahut da ki hazırdaki paradan kullanırım.
alacaklarını zaten şey yapıyorsun yani. Anladım, anladım.
Ya kesinlikle Panikle mal satılmaz.
Yani şu an ama diyorsun panikle sakın mal.
Panikle sattın mı malını kaptırdın demektir.
Yani küçük yatırımcıyı dökerler burada.
Abi tabii. Sattım.
Yani duydunuz hocam, panik olmayın diyor.
Eğer benim kadar Türkiye'de gayret eden olsaydı o bilenlerden, eskilerden Türkiye'de fakir kalmazdı.
Hocam diyor
Kağıtlar varsa satarım, ondan sonra yeni alırım veyahut da ki hazırdaki paradan kullanırım.
alacaklarını zaten şey yapıyorsun yani. Anladım, anladım.
Ya kesinlikle Panikle mal satılmaz.
Yani şu an ama diyorsun panikle sakın mal.
Panikle sattın mı malını kaptırdın demektir.
Yani küçük yatırımcıyı dökerler burada.
Abi tabii. Sattım.
Yani duydunuz hocam, panik olmayın diyor.
Eğer benim kadar Türkiye'de gayret eden olsaydı o bilenlerden, eskilerden Türkiye'de fakir kalmazdı.
Hocam diyor.